Herkese hayırlı işler, herkese kolay gelsin. Kırklareli Merkez Üsküp Mehmet Çavuş Mahallesi. yüz otuz yedi ada yirmi dört parsel üç yüz otuz altı metrekare mahalle içerisinde yüzde kırk imarlı üç kat arsa. Elektriği, suyu, doğalgazı her şeyi mevcut. İster yatırımlık, ister oturumluk, tam kafa dinlemelik. Yatırım yapmak istiyorsan işte fırsat. Kırklareli Merkez Üsküp Mehmet Çavuş Mahallesi'nde üç yüz otuz altı metrekare yüzde kırk imarlı üç kat arsa fırsat fiyata. Herkese hayırlı işler diliyorum. Herkese kolay gelsin.